Elimde görmüş olduğunuz bu meyveler ülkemiz topraklarında yetişti. Bu ilginç şekilli meyvelerin yetiştiği yer Karadeniz. Karadeniz'de çok farklı sıra dışı meyveleri görmemiz pek mümkün olmasa da bu meyve Karadeniz'de gelecek vaat eden bir meyve. İsmi pawpaw. Pawpaw meyvesi Kuzey Amerika orijinli bir bitki olan Asimina triloba bitkisinin meyvesi. Pawpaw meyvesini farklı kaynaklarda fakir adam muzu, kızılderili muzu olarak da duymuş olabilirsiniz. İsterseniz gelin şimdi onu keselim. Bakalım içinde bizi nasıl bir sürpriz bekliyor. Şöyle pawpaw'ın isterseniz tadına bakalım. Pawpaw meyvesi lezzet olarak bana öncelikle muzu hatırlattı. Hoş kokulu bir armudun onda aromatik tadını buldum. Ve ayrıca sanki mangoyu hatırlatan olgunlaşmamış andaki o esanslı lezzetini de birazcık bana hatırlattı, ondan ipuçları verdi. Ve görmüş olduğunuz gibi iç görüntüsü de çok ilginç bir meyve ve müthiş bir lezzete sahip. En önemlisi bu meyve subtropik iklim kuşaklarında yetişebiliyor ki Türkiye'nin hemen hemen her yerinde çok rahatlıkla yetişebilen bir bitki pawpaw ve onun çok güzel ve müthiş kokulu, müthiş aromatik meyvesi. İşte görüyorsunuz. Pawpaw meyvesinin yetiştiricisi sevgili Yusuf Ustaoğlu. Samsun'un Terme ilçesinin Hüseyin Mescit köyünde bu meyvelerin yetiştiriciliğini yapıyor sevgili Yusuf Ustaoğlu. Ona ulaşabileceğiniz irtibat numaralarını bırakıyorum. Pawpaw yetiştiriciliğine dair detaylı bilgileri sizler için bu video altındaki bir linkte paylaştım. Sevgili Yusuf Ustaoğlu ile Ağustos ayı içerisinde yapmış olduğumuz çok özel röportajda onun bahçesinde yetiştirmiş olduğu pawpaw meyvesi ve diğer sıra dışı meyvelere ait çok özel bilgileri bu video içinde bulabileceksiniz.
Pawpaw meyvesi yüksek oranda A ve C vitaminlerinin yanı sıra B vitamini türevlerini de bolca içermekte. Ayrıca kalsiyum, demir, magnezyum, manganez, fosfor, potasyum ve çinko mineralleri açısından da çok zengin bir meyve. Daha ne olsun?